Yapılır mı abi? O kıza yapılır mı? Her şeyini ona borçlu be. Bilmez miyim eski halinizi ben? Ta şu kadardan tanırım ikinizi de. Oho! Bir taneydik o zamanlar be. <laughs> varsa yoksa Osman abisi. Analık, babalık, kardeşlik, hocalık... ...Ne varsa benden gördü be. Anamdan babamdan kalan tek yadigardı. Yani üstüne titrerdim... ...Sen de bilirsin. Hani tonozun orada... ...Hüsnü var ya... Onun taksilerinde çalışırdık. Koyalım. Ben gündüzcü o gececi. E, ne me lazım yani el açık adamdı üstü. Bir gün böyle yalvardım. Ekrem'in de altına bir araba çekti. Tamam mı? İşin altın devri o zamanlar. Bizde hızlıyız ha. Korsanlık yok. Otel önü, Galata rıhtımı hepsi bizde. Ne kadar seyahat şirketi varsa çivilemişiz. Kemiğin yağlısı önce bize düşüyor. Allah inandırsın gün oluyor yövmeye yüzü buluyor. Biz de önce façaları düzelttik diyorum yani ha. Hani tanımayan görse o sosyete omanlarından erdişlerinden biri zannedecek iyi mi? E ne de olsa gençlik delilik sonra bekarız da. Bir gün Ali Efendi dayı çağırıyor dediler. Bizim pederle silah arkadaşıydı. Yani beni de tanır ve sever yani sizden iyi olmasın. Kızı Türkan acele Ankara'ya gidecekmiş bu imtihan davasına. Türkan dediğini de çocukken tanırım yani. Bak hele dedim ya ne çabuk geçiyor o zaman. Sana emanet dedi Ali Efendi dayı. Ya lafı mı olur emanet kız tabii ya. Bir de baktım Türkan, abi ay parçası gibi, yani nutuk tutuldu böyle, hani heykel olmuşum heykel, ev eşyası gibi kalmışım. Kız yahu sen bu kadardın dedik demedik, atladık arabaya durum, iki laf ettik, baktım ağzından bal akıyor. Ya yok böyle şey be, hani o yolları, o Bolu dağlarını geçtik mi, uçtuk mu, Mah, nimete kör bakayım hatırlamıyorum ha! Ya beş saatte girmişim Ankara'ya diyorum. Sonra kız emanet ya gece attım iskemliği kapısının önüne iki pakette cigara sabaha kadar oturdum iyi mi? Ertesi gün verdiğim tane atladı arabaya yahu kız değil afet be. Hani giderken uçuyorduk ya abi dönüşte kaplumbağa böyle 30-40 kilometre diyorum. Niye diye sordu birkaç kere bozuk mozuk dedik yersen tabi yol bitecek diye ölüyorum abi. Sonra bitti o yolları mi? Kasım Paşa'ya geldik elimi sıktı gene görüşelim dedi. Teşekkür ederim senin kadar tatlı iyi bir insan görmedim dedi. Böyle içimden bir şey aktı kalbime oturdu kurşun gibi. Sonra elini salladı. Allah kahretsin yani erkeklik olmasa ağlayacağım be. Üç beş gün gelemedim kendime. Ya buram yanıyor abi. Nah direksiyon, yol, taş, viraj. Ya trafik memurunu Türkan görüyorum iyi mi? Sebepsiz yere doluyor gözlerim. Ne yemek ne içmek. Durup dururken bir ağlama. Ölüyorum be. Ne oluyorsun dedi Ekrem. Hiç dedim ama ısrar etse de anlatsam diye içim gidiyor. Sonra baktım üstelemedi. Ben kendiliğimden döküldüm. Yani ihtiyaç abi anlarsın. Bana bak dedi Ekrem. Sen kim o kim? Babasının yanında 20 tane Osman çalışıyor dedi. Kapısında 10 kişi nöbette dedi. Ben de 11. olurum dedim. Yattım nöbete iyi mi? Evden adımını atıyor atmıyor dışarı. Şak açıyorum arabanın kapısını. Önce hıkmık etti ama sonunda alıştı ha. ...Beni görür görmez, vallahi yani, böyle ışık ışık parlıyor gözlere abi! öldesin öleyim be, anlatılmaz ki ya, anlatılmaz ki! Efendilik, güzellik, nezaket, alçak gönüllülük... ...Ya kağıt helvası ya abi, var mı böyle şey be, ne istersen onda ha! Ali efendi dayıya bahsetmiş benden bir gün... ...Babam seninle görüşmek istiyor dedi... ...Böyle kalbim ayağımın dibine yuvarlandı, ölüyorum zannettim ister misin dedim. Hani olacak şey değil ama ne demişler? Ümit fakirin ekmeği ye Mehmet ye. <laughs> böyle çarpa çarpa ettik sabah. Şak damladım oraya. Ondan sonra cima böyle baktı baktı. Sonra çıkardı 30 bin lira attı önüme. Araba al kendine dedi. Yavaş yavaş ödersin bana iyi mi? Ya ben onun arabasında değilim. Kapıldın mı bu ümide? Beni beğendi diyorum Allah'ım. Yani bir ara kapansam ayağına ölüyorum desem, ölüyorum Türkan'a be, ya acıyım bana bütün ömrümü desem, yani onu mesut etmekle, çalışmakla, sevmekle desem, yani böyle, yani Allah be! Hadi be dedi Ekrem, bakalım kız seni ister mi? Ama ben kafama koydum, açılacağım kıza. Geçtim hanenin önüne abi, saatlerce talim ediyorum, bütün fiyakalı lafları yazmışım romanlardan. Hani Nerime Kadir, Mahmut Mesat Bozkurt, hepsini ezberlemişim. Tam gideceğim, geldim askerden bir cel. Ne o bilmem, 45 günlük tekamül kursu varmış. ...Kurs takar mı aşkım aşkı, hadi ben C.T. askeri yiyeyim. Arabayı bıraktım Ekrem'e, oğlum göz kulak ol şuna dedim ama... ...Tam aldım bavulu, Ali efendi çağırıyor dediler, haber geldi. Tabii ben de ne yapayım, çaresiz Ekrem'i götürdüm. Kardeşimdir dedim, hani ben neysem o da odur dedim. Namusludur dedim. E tabii biz böyle vasiyet edince, yani kardeşim falan deyince... ...Akan sular durdu tabii. Fakat abi, asker ocağında vakit nasıl geçti, ne oldu bilmiyorum ne hatırlarsam ölünü öpeyim yani yaşıyor muyum yaşamıyor muyum ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum abi sonra bir üst emenimiz vardı yani sizden iyi olmasın erkek mi erkek yani bir gün böyle dalıp gitmişim elimde de Türkan'ın resmi üst geldi resmi aldı elimden böyle baktı baktı sonra böyle yani bir tuhaf oldu çocuk böyle durdu durdu Sonra dedi ki bana, oğlum dedi erkek adam ağlar mı be, ağlar mı erkek adam? Ben de tabi üstemenim dedim. Ağlar da sızlar da bu ne davadır bilirsin dedim. Tabi o çocukta bir kalp taşıyor yani. Resmi verdi. Kendi gitti. Benim askerlikte bitti zaten. Tak ben hemen kahveye. Merhaba Ekrem nerede filan dedim. Herkes kendi dalgasında. Ya Ekrem yoksa dedim arabaya mı bir şey oldu? Yoksa Ekrem'e mi bir şey oldu? Vallahi bir şey yok abi dediler. Yani uğramaz oldu dedi kahveci iyi mi? Baktım pis Feridun kıs kıs gülüyor. Olan sen her şeyi biliyorsun dedim yapıştım yakasına. Arkadan birisi dur dedi ve elime bir davetiye sıkıştırdı. Oğlumuz Ekrem Gürbüz kızımız Türkan Selman'ın bilmem ne tarihinde Kasımpaşa Ünsal Aile Salonu'nda nişan, nişan. Birden buğlandı etraf. Hiçbir şey göremez oldum. Sesler, şekiller karıştı. Su serpmişler suratıma. Böyle kahvecinin otomobilin anahtarını uzattığını gördüm. Ekrem bırakıp gitti dedi. Hiçbir şey söylemedi mi dedim. Söylememiş. Sadece çekmiş gitmiş. Haftası geçti geçmedi kaybettik Ali Efendi dayı. Toprağa verildiği gün gördüm ikisini de. Türkan boynuna sarılmış ağlıyordu. O it yüzüme bile bakamadı kaçırdı hep gözlerini. Bir an göz göze geldik. Yandaki kahveyi işaret ettim. Çektim insanın kıt Allah'ın bol yerine. Ellerime kapanacak oldu. Tükürdüm suratına. Yapma dedi, köpek gibi yalvardı, acıdım. Ulan bir şey istemem senden, sadece iyi bak ona dedim. Bir incittiğini göreyim kardeşim demem, gebertirim dedim. Vurdum, vurdum, vurdum! Sonra... Sonra kız kaldı mı sana kimsesiz? O senenin martına evleneceklerdi. Önce çarşıdaki dükkanları sattırdı bir içeriye. Sonra piyaledeki evleri... ...daha sonra da babadan kalma köşkü. Kız kira evine çıktı. Düğün için yaptırdığı elbisesi sandığa kaldırdı. Ne yapsın? Bugün tapu, yarın garaj, öbür gün arabalar, belediye, otobüsler gene garaj, garaj. Uyuta uyuta bu hale getirdik.